Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Hemen başlıklarımızı sıralıyoruz. Biliyorsunuz hafta içi 5 gün buluşuyoruz. 8-10 dakikada vedalaşıyoruz. Şimdi geçelim bakalım başlıklarımıza hızlı bir şekilde. La Nina. La Nina ne yapar? Kendisi bizatihi nedir? Etkileri nelerdir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Çok konuşuluyor. Bahsettik öngörü anlamında ne ifade ettiğini ama genel olarak La Nina nedir bir bakalım. İkincisi Karadeniz'e sel riskinden bahsedeceğiz. Özellikle Doğu Karadeniz'e bununla ilgili detaylar var. Üçüncüsü Ekim ayına artık yaklaşmaya başladık. Eylül'ün kalanına biz 10 günlük, 15 günlük model çıktılarımızla göz atacağız. Şimdi bir Ekim'e bakalım. Aylık modellerde görüntüler ne ve gelecek 10 günü ekranlarınıza seriyoruz efendim. Şimdi başlıyoruz. La Nina nedir? Daha doğrusu güneyli salınım nedir? ENSO dediğimiz La Nina ve El Niño. La Nina bir sebeple ticaret rüzgarlarının kuvvetlenmesi, alizelerin kuvvetlenmesi durumu. El Niño da bu rüzgarların zayıflaması durumu. Birinde rüzgar zayıflıyor, birinde rüzgar kuvvetleniyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir yaz günü oturuyorsunuz, rüzgar esiyor. Diyorsunuz ki o serinledik. İşte bu La Nina. Yaz günü esmiyor, of esmiyor diyoruz ya. İşte o da El Niño, sıcak basıyor. Dünyaya böyle bir etkisi var. Ama artık küresel ısınma diye bir gerçeğimiz var önümüzde ve bu gerçek bize bu El Niño ve La Niño'nun etkilerini de biraz kısıtlatıyor. Evet, sayısı artmaya başladı. Artık daha sık görüyoruz El Niño'yu ve La Niño'yu, artık hemen hemen her yıl konuşuyoruz. Periyodu 7 ile 11 yıl aralığındaydı bundan 25 yıl önce. Dünyanın yaşantısında 25 yılın hiçbir önemi yok, yani o kadar kısa bir süre. Ama artık hemen hemen her yıl ard arda üst üste görüyoruz. Bu bir bilgi, yani küresel ölçekte bir etki. İkincisi, bu yıl çok çok kuvvetli bir La Nina değil. Üçüncüsü, yerelde, lokalde bir tahmin için bize bir olanak tanımıyor. Güney Amerika'nın batı kıyılarında, yani Pasifik'te meydana gelen bir hadise. Pasifik'e kıyısı olan ülkeler dışında hemen hemen hiçbir ülke bununla alakalı öngörüsünde bu veriyi kullanamıyor. Biz de böyle hani La Nina kışı şunlar olacak bunlar olacak diye her sene kar yağdıran arkadaşlar, evet olabiliyor ama zaten onlar meteoroloji kökenli değil. O kısmı böyle bir kenara bırakıyoruz. Dünyada zaten bizim dışımızda Güney Amerika'daki Pasifik'e kıyısı olan ülkeler dışında başka ülkelerde La Nina ile alakalı La Nina geliyor, kış böyle olacak falan diyen başka bir ülke yok. Yani bizde maalesef böyle haberler yer alıyor. Evet, bu yılla alakalı durum bir, çok kuvvetli değil. İkincisi, küresel ısınma bunun biraz önüne geçmeye, onu kesmeye başladı etkisini. Çünkü tüm zamanların en sıcak yılları son 15 yıl içerisinde ki biz bunu son 2 yılda üst üste rekor olarak görüyoruz. La Nina ile bir ya da El Niño ile bir tahmin Yapamıyoruz. 10 tane El Niño yılınız ya da 10 tane La Niña yılınız olsun elinizde. 5'inde sert kış olmuş, 5'inde kış olmamış. Dolayısıyla istatistiki olarak nasıl La Niña ile alakalı bir öngörü yapacaksınız? Demek ki La Niña'nın bir coğrafyaya baskın bir meteorolojik koşul getirmesi noktasında bir etkisi yok ama dünyada bir değişim oluşturması farklı farklı, her sene farklı ama sıra dışı bir durum oluşturuyor ama her zaman rutin aynı şeyi oluşturmuyor. O nedenle biz La Niña'nın tahmin üzerinde etkisi yok diyoruz. Bizim ülkemiz üzerinde etkisi yok <laughs> demiyoruz. Çünkü yani kelebek etkisi denen bir hadise var. Dünyanın bir ucundaki bir hareket dünyanın bir başka noktasında etki oluştururken koskoca La Niña'nın bizim coğrafyamızda etki oluşturmaması mümkün mü? Tabii ki değil. Tabii ki etki oluşturuyor ama öngörü anlamında tahmin yapılamıyor bununla alakalı. Bu bilgiyi aktarmış olalım. Şimdi dönelim bakalım NOAA ne diyor? Şöyle öngörülere bir göz atalım. Ekim ayı için Ekim'in çıktıları paylaşıldı. Yarım derece bir derece kadar muhtemelen ortalamayı aşacağız. Marmara, Batı Karadeniz, Güneydoğu 1,5 dereceyi bulabilir diyor. Yağış bakımından nasıl geçiriyoruz Ekim ayını? Beklenti nasıl? Ortalamanın biraz altında kalması yönünde beklentiler var. Şimdi bakın şimdi hemen önümüzdeki bir 7-8 güne göz atıyoruz. Bakın geldi ekranlarınıza. İçi böyle kırmızıyla dolu alanlar sırf çoğunlukla Orta ve Doğu Karadeniz'e geliyor. Bakın bir dalga geçti. Şimdi bir tane daha bir sistem hareketi daha belirecek o. Bir diğer tane daha gördünüz. Yani önümüzdeki günler biraz sıkıntılı ama spesifik olarak bugünlere işte bugün hafta sonuna kadar geldik ve durdurduk. Şimdi özellikle bugün yarın için Doğu Karadeniz'e Rize çevrelerinde pazartesi salı iki günün toplamı kara üzerinde 80-90 kilogramları buluyor. Geçtiğimiz günlerde heyelan yaptı bu miktardaki yağış. Açıkta Rize deniz açıklarında denize açılacaklara duyuruyoruz. 120-119 kilogram gösteriyor modeller. Ciddi bir yağış denize açılacaklara, denizcilerimize, balıkçılarımıza dikkat, böyle bir sistemin etkisinde olduğumuzu söylüyoruz Doğu Karadeniz için. Yurt geneline şöyle bir baktığımızda durum nasıl? İstanbul'la başlayalım. İstanbul'da böyle küçük küçük her güne ufak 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 yağış düşüyor. Adam akıllı bir yağış cuma akşam ve cumartesi için bekliyoruz. Başkentte çok kayda değer yağışlar yok. Küçük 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 yağışlar var. Özellikle bu perşembe için sağanak diyebileceğimiz yağışlar var ki önümüzdeki 15 günün toplamında 10 kilogram yağış düşüyor. İzmir'de o da yok. Önümüzdeki bir hafta 10 günlük dönemde maalesef damla düşmüyor. Güney'e de gittiğimizde şöyle bir Bodrum'a yağış yok. Antalya'ya gittiğimizde kayda değer yok diyelim. Konya'ya gittiğimizde küçük küçük yağışlar olacak bu hafta içerisinde. Adana'ya gittiğimizde şöyle Perşembe günü için bir sağanak var, sıkı bir sağanak. Burada bir dolu ihtimali çıkacak mı? Onun detayını konuşacağız. Biraz dolu kadrajımızın içerisine girmesi gerekiyor. 3 günlük kadraj içerisine. Gaziantep'te de Perşembe günü için bir yağmur ihtimali söz konusu. Doğu Anadolu'da, Malatya çevrelerinde, İç Anadolu'da, Kayseri Sivas dolaylarında sağanaklar var. Özellikle Perşembe günü Malatya dolaylarında sıkı bir sağanak bekliyoruz. Samsun'a gidiyoruz. Çarşambadan itibaren hemen hemen Her güne bir miktar yağış düşüyor. Doğu Karadeniz'den detaylı bahsettik. Bir de sıcaklığa dönüp bakalım. Kıyılarımızda rüzgarlarımız çoğunlukla orta kuvvette. Doğu Karadeniz'de yağışla beraber rüzgar kuvvetleniyor. Onun dışında zayıflıyor. Bir de Güney Ege'de Muğla, Bodrum ve açıklarında, yani Muğla'nın kıyı ilçeleri ve açıklarında sert rüzgar var. Bunun dışında sert rüzgarımız yok. Sıcaklığa bir göz attık. İstanbul gelsin. Bakın indiği yerde duruyor. Bir sıcaklık tırmanışı olacak ayın 26-27'sinde, sonra tekrar düşüyor. Hatırlıyorsanız belirgin bir azalış olacak diye bahsediyorduk. İndi ve indiği yerde kalıyor. Kaç dereceler? 25 derecenin altı. 23-24'lerde hissedilenler 27-28'lere çıkabiliyor. Başkent çevrelerinde de sıcaklık stabil bir, daha doğrusu küçükten hafif bir azalışı söz konusu. Ayın 26-27'sindeki tırmanış başkentte de görünüyor. Geldik İzmir çevrelerine. Stabil gidiyor önümüzdeki 5 gün. Yaklaşık 28-29'lar, 27-28, 29'larda sıcaklık var. Konya dolaylarına gittik. Küçük dalgalanışlar var. Ayın 26-27'sindeki tırmanış ve ardından düşüş görünüyor. Malatya dolayları düşüşte, sonra tırmanacak, tekrar düşüş olacak. Diyarbakır düşüşte, sonra tırmanacak. Aslında yurdun büyük kısmı benzer eğriyi çiziyor. Samsun dolayları stabil gidiyor biraz. Önümüzdeki 5 gün düştüğü yerde duruyor. Adana'da da stabil sıcaklık var. Yaklaşık 30'larda hissedilen 33-34 derecelerde. Arkadaşlar anlatacaklarımız böyle. Daha fazla size ekranlarınızda tutmayalım. Rüzgarlarımızdan bahsettik. Muğla'nın kıyı ilçelerinde, Bodrum'da, Marmaris'te rüzgar biraz, Akyaka'da biraz sert esiyor. Bunun dışında orta kuvvetli rüzgarlarımız var. Tekrar görüşeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şöyle bir kalp atın ki aramızda bir kalp bağı oluşsun diyoruz. Efendim 29 Eylül'de de 2024-2025 kış tahmini bir yayınımızı sizlerle paylaşacağımızı hatırlatalım. Hoşçakalın.